Heybe, selamun aleyküm, aleyküm selam. Ey 100 sene sonra gelenler, şu kalanın başında bir medrese-i Nuriye çiçeğini yapınız. Cismen dirilmemiş fakat ruhen baki ve geniş bir heyette yaşayan Medresetü Zehra'yı cismani bir surette bina ediniz demektir. Şu kalanın başında bir medrese-i Nuriye çiçeğini yapınız. Cismen dirilmemiş fakat ruhen baki ve geniş bir heyette yaşayan Medresetü Zehra'yı cismani bir surette bina ediniz demektir münazarat. Medrese-i Nuriye çiçeğini nasıl anlamalıyız? Medresetü Zehra nasıl cismani bir suret alabilir? Çiçekten kasıt ekseriyetle şehit manasındadır. Çiçekler ekseriyetle o manada kullanılır yani. Öldüğümüz zaman kabrimize uğrayınız. Bir demet çiçek getiriniz. Kabrimizden heniyen lekum sadasını işiteceksiniz. Belli ki şehit istiyor bu dava yani. Üstadımız ona işaret ediyor. Medrese-i Nuriye çiçeğini nasıl anlamalıyız? Ben bu davada vefat edenlerin, şehit olanların orada ya cismen bil fiil mezarını veyahut da ruhen temessüllerini kastediyor zannederim. Medrese-i Zehra nasıl cismen bir suret alabilir? Üstad Hazretleri bunu Risale-i Nur'un neşri olarak görüyor artık. Yani Van'da Medrese-i Zehra'nın temelini attı. Sultan Reşat 19.000 altın tahsisat verdi ona. Fakat hem kendisi tahttan düştü, hem Birinci Dünya Harbi başladı, hem şöyle hem böyle. Aynı dava ile Birinci Büyük Millet Meclisi'ne gitti üstadımız. 22 Kasım'dan sonra Ankara'ya geldi. Orada yine aynı şeyi tekrar etti. 163.000 altın lira tahsisat verdiler meclisten. Fakat yine onlarla anlaşamadım, terk ettim diyor. Ve o da öyle kalmış. Yani bina olarak Medresetü Zehra Üniversitesi'ni kuramamış üstadımız. Fakat onun yerine Risale-i Nur kaim oldu diyor.
İnşallah Hilafet-i Muhammediye kurulduktan sonra onun sureti de orada Van Üniversitesi var zaten. O üniversiteyi tebdil ederler. İçindeki zevatı, içindeki personel tebdil edilir. Orası olur Medresetü Zehra Allah'ın izniyle. Evet.